Sayın Başkan, Yönetim Kurulu üyeleri arkadaşlarımız ve değerli kadın kolları üyelerimiz, hepinize saygılarımı sunarım. Sözlerime başlamadan önce Sayın Devlet Bahçeli'nin selamını sizlere iletmek istiyorum. Bir mukabil bunu bizzat kendisi arkadaşlarımıza selam söyleyin. Birebir görüşmemizde bu selamı üzerimizden sizlere iletmek istiyorum. Allah'ın selamıyla Bismillah diyerek sözüme başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, uzun yıllardır Marmaris'te yaşıyorum. Bu davanın içerisinde hasbelkader görev aldığımız yerler olmuştur. Davamıza sadakatimizden söz konusu biz taviz vermemiştir. Biz hiçbir zaman Milliyetçi Hareket Partisi'nin üç hilal bayrağı altında olarak hiçbir kişiye muhalefet olma şansımız yoktur. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağı neredeyse ben şahsım adıma Mehmet Altınova olarak bayrağı omuzlarım, sokaklara çıkarım, köylere giderim, vatandaşların sıkıntılarını dinlerim, davama hizmet için bir nefer olarak mücadelemi devam ettiririm. Önümüzdeki 7 Haziran seçimleri gerçekten çok önemli bir seçim. Türkiye'nin varoluşu, yok oluşu. Çünkü AKP hükümeti bu dönemlerde yapmış olduğu siyasi gelişmelerden dolayı Türkiye'de tamamıyla bir doğu illerimizde jandarmamız, polisimiz görev yapamamaktadır. Bunun acısını ve sıkıntısını biz şahsımız ve teşkilatımız adına çok sıkıntılı günler yaşıyoruz. Çünkü ana vatan dediğimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğü, devletimizin tek bayrak, tek dil adı altında mücadelemizi yapmamız zorundayız. Çünkü bu toprakların altında yatan binlerce kefensiz insan vardır. Burada bizim dedelerimiz de yatıyordur. Torunlarımıza gelecek için güzel bir, güçlü bir devlet, güçlü bir Türk devleti olarak bırakmak istiyoruz. Benim yegane mücadelem, almış olduğum kararda Milliyetçi Hareket Partisi'nin Muğla bölgesinden aday adayı olarak çıkmış olduğum bu yolda desteklerinizi bekliyorum. Topyekun Muğla, Marmaris, Yatağan tüm illeriyle, ilçeleriyle beraber gerçekten Muğla'da 3. milletvekili söz konusu çıkarmamız çok basit ve çok kolaydır. Yeter ki biz omuz omuza verelim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin şu anda Muğla genelinde yapılmış olan anketler doğrultusunda iki milletvekili kesin olarak çıkmaktadır. Üçüncüyü zorlamamız gerekiyor. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi ne kadar güçlü olursa Muğla bölgemizde biz Muğla halkına o kadar daha fazla hizmet etme şansını yakalamış olacağız.
Siz değerli büyüklerimiz, heyecanımı mağdur görün. Çünkü ben ilk sefer Milliyetçi Hareket Partisi'nden aday adayı oluyorum. Ve 37 yıldır davanın içerisindeyim. İlk saflarına katıldığım zaman 1977 yılıydı. Ortaokul sorumlusu olarak görev aldıydım. Ve bu döneme kadar Milliyetçi Hareket Partisi'ne ihanet içerisinde olmayan hiçbir insan, inanın ki çok muhteşem bir konum itibarıyla Milliyetçi Hareket Partisi kişileri gerçekten çok büyük ödüllendiriyor. Benim bu heyecanımı mağdur görün. Her ülkücünün davasına sadakatli ve sahip çıkmasından sonra inanıyorum ki gençlerimizin, her gencin bu kutsal davada gerçekten bu heyecanı yaşamak arzusunda olduğunu da biliyorum. Ben belki vesile olurum. Genç görünümüme bakmayın, 1964 doğumluyum, emekli oldum. Arkamızdan gelen gençlerimizi bir şekilde potansiyel olarak Milliyetçi Hareket Partisi kadrolarına katmamız lazım. Ocaklarımızla beraber, yönetimlerle beraber tek yumruk olmamız lazım. Devletimizin bölünmez bütünlüğü için mücadele yapmamız lazım. Siz değerli arkadaşlar, zamanınızı ekonomiksel, kültürel, her türlü mücadelenizi veriyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi için. Devletimiz için, vatanımız için. Biz Türklük şuurunu anlatmaya burada gerek yok. Ama gerçekten 7 Haziran Milliyetçi Hareket Partisi'nin belirli bir konumlara gelmesi gerekiyor. Çünkü uluslararası büyük bir operasyonla karşı karşıyadır devletimiz. Devletimize her türlü ateş çemberi içerisine alınmış Büyük Orta Doğu Projesi adı altında tek şu anda fiilen bölünmeyen Türkiye ve İran kalmıştır. Biz bu Büyük Orta Doğu Projesi'ni engelleme şansımız vardır. Tek engelleme şansı olan Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Türk milletinin biz desteğini istiyoruz. Muğla halkının desteğini istiyoruz. Çünkü önümüzdeki süreç tamamıyla belli. Tayyip Erdoğan'ın söylemiş olduğu gibi Orta Doğu eş başkanlığının devamı Türkiye'nin ve İran'ın bölünmesi, Büyük İsrail veya Büyük Ermenistan veya Büyük Kürdistan adı altında Vatikan'ın, İngiltere'nin, Londra'nın ve Amerika'nın anlaşamaması söz konusu olduğundan dolayı şu anda belirli bir çatışmaları durdurma hevesine girmişlerdir. Ama önümüzdeki bu süreç içerisinde Türkiye'deki mağduriyeti oynayacak Bugün AKP'nin üst düzey yöneticileri, sizlere hatırlatmak isterim. 2007 yılı seçimlerinde Tayyip Erdoğan çıktı dedi ki, ben dedi bürokrasiden dolayı dedi çalışma yapamıyorum. Görev yapamıyorum dedi. Kanunları değiştiremiyorum dedi. Halkımız yetki verdi. Yetkiyi neye kullandı? Bizim açımızdan gördüğümüz her şey ortada. Devletin bölünmesi için mücadele yaptı. Diyarbakır'da gitti dedi. Burada Kürt sorunu vardır dedi. Aydın'a geldi. Diyarbakır'da Kürt sorunu yoktur dedi. Tavşan kaç, tacı tut misali siyaset yapıyorlar. Uluslararası bir operasyona karşı biz direnebilmemiz için bizim birlik beraberliğimiz olması gerekir. Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğü için tüm yegane arkadaşlarımız seferber olması lazım. Çoluğunla, çocuğunla, devletinden bir olması lazım. Dünyaya karşı mücadele yapmamız lazım. Seçim çalışmalarımız önümüzdeki süreçte başlayacaktır. Marmaris İlçe Başkanlığı olarak, Muğla genelinde olarak topyekun sandıklarımıza sahip çıkmamız lazım. Her sandıkta iki görevlimiz olması gerekir. Salon görevlileri olması gerekir. Okul sorumluları olması gerekir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu kadar mücadelesini son olarak da sözlerimi bitirmek istiyorum. Büyük Kurultay'dan görmüş olduğum bir manzarayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Yaklaşık stadyumun içerisinde 50 binin üzerinde insan vardı. Dışarıda olan insanların sayısını bilmiyorum kesin olarak ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilk kurulduğu dönemden beri 1960'lı yıllardan ta ki 1980 darbesine kadar Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadrolarında 150 tane profesörümüz yoktu. Profesörümüz yoktu. Ne doktor ne öğretim üyesi yoktu. Şu anda Ankara'daki büyük kurultayda Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadrolarında sade ve sade 10 binin üzerinde profesörümüz var arkadaşlar. Bunlar eğitilmiş, bunlar yetiştirilmiş, Türk milliyetçiliğini, ülkücü ruhunu benimsemiş, vatanı için, milleti için, siz değerli vatandaşlarımız için, mücadelesi için kongrede bulunmuşlardır. Milliyetçi Hareket Partisi için mücadelemiz sonsuza dek devam edecektir. Devletimiz var oldukça Milliyetçi Hareket Partisi var olacaktır. Siz değerli arkadaşlarımızın zamanını aldığım için teşekkür ederim. Soracağınız sorular olursa memnuniyetle cevaplamak isterim. Hepinize teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkürler.